Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Low Buy projemin Mart güncellemesini paylaşacağım. Biliyorum biraz gecikti ama anca toparlayabildim. Ramazan, bayram vesaire derken birazcık ama Low Buy'ın öyle günü gününe gelmesi gerektiğini düşünmüyorum. Project Pan'den çok farklı bence. O yüzden çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Affedin beni. Bilmiyorum, bu video uzun olabilir, kısa da olabilir ama hazırlık aşaması o kadar uzun sürdü ki. Farklı bir arka planda deniyorum. Farklı bir açıyla çekiyorum. Kabloları bulmam çok zor oldu. Tripodumun boyu yeterince kısaltmıyormuş. Böyle yerde oturarak çekiyorum şu anda bu videoyu. Neyse, umarım güzel bir seyir olur sizin için. Düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız da sevinirim. Güzel yorumlarınızı da görmeye ihtiyacım var açıkçası bu süreçte. Bir de unutmadan şunu söylemek istiyorum. Kanalımı izleyen kişi sayısı fazla ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bu benim için önemli. Çayınızı kahvenizi alın. Videoya geçelim. Şimdi geçen ayı giyim ve aksesuar, yani çanta ayakkabı kategorisinde totalde 20 puanla bitirmişiz. Makyaj kategorisini 10 puanla, kişisel bakım kategorisini ise 4 puanla. Yani makyaj artık kişisel bakım, genel kozmetik kategorisini 22 puanla kapatmışız. İki şeyde de artıdayız. Bu ay aslında eksiye düşeceğimi zannediyordum. Çünkü biraz fazla alışveriş yaptım. Makyaj kategorisinden pek bir şey almadım ama kıyafette yine fazla şey aldım ama Mart ayında o kadar çok elimden ürün çıkardım ki bunu nötrledi gibi oldu. Mart ayı dışarı çok çıkmadığım için Ramazan'da çok fazla dışarıda harcama yaptığım bir ay olmadı benim için. İftara bile bir ya da iki kere dışarıda gittim sanırım. Orada da ben ödemedim galiba. Genel olarak biz birilerini çağırdık ya da evlerde iftar yaptık. Bunun yanında çok fazla alışveriş yapma motivasyonum da yoktu. O yüzden makyaj kategorisinde kozmetik anlamda çok bir şey almadım kendim. Ama dolabımı büyük çoğunlukla eledim ve yerine bazı şeylerin yenisini aldım. Project Pan videomu da izlediyseniz birkaç da güncellemem var. Bitirdiğim, penlediğim ürünler var. O yüzden artı puanlarım bayağı fazla. Bu ay çanta ve ayakkabı kategorisinden elemelerim oldu. Bir tane sırt çantası, bir tane de spor ayakkabı eledim. Sırt çantası deri bir sırt çantasıydı. Önce kardeşime verdim. En küçük kardeşime. Çok kullanmak istemedi. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Annem onları bir yere koydu ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bir sırt çantası, bir de ayakkabı elden çıkardım. Eşarp ve şal birikimi yaşıyordum. 6 tane eşarp elimden çıkardım. Bir tane de şal eledim. Bunları kardeşlerime verdim. Bir tane mikrofon alacağım kesinlikle. Çok güzelmiş böyle konuşmak ya. 2 tane kaşkol atkı tarzında ürün eledim. Yerine yenisini almadım. Belki alırım. Önümüzdeki dönem için alırım. Bir tane yenisini örmüştüm. Neyse, bunlar bu ayın güncellemesi değil. Ama Bir tane yeni örmüştüm. Onu biraz uzatmam gerekiyor, kırmızı atkımı. İki hırka elden çıkardım. Bu low buy'ın başlangıcında hatırlıyorsanız şöyle bir kural koymuştum. Dolapta aynı kategoriden iki ürün çıkarsa yerine yenisini ekleyebiliyorum. Ya da bunu puan olarak da yazabilirim. Artı 2 puan olarak. Ama bu ay göreceksiniz, hırka aldığım için direkt bunu yerine koydum. Bir tane kışlık elbise elden çıkardım. Kaliteli, kalıbı vesaire çok güzel bir elbiseydi ama çok giymiyorum. Onu elden çıkardım. 3 tane pantolon eledim. 2 tanesi kot olması lazım. Birisini hatırlamıyorum. Üçü de kot da olabilir. İkisi kot, biri kumaş da olabilir. 3 pantolon elden çıkardım. Kalıpları vesaire güzel, eskime yok ama artık çok giymediğim için onları da elden çıkardım. Bir yelek, bir ferace, bir tane de eşofman altı elden çıkarmışım. Giyim kuşam kategorisinden elediklerim bu şekilde. Takıları daha sonra açıklayacağım. Peki bu ay neler aldım? Biraz onlara bakalım. Buraya koymaya çalışacağım eğer takatim olursa hepsini <laughs> deneyip çekmeye. 5 tane pantolon almışım bu ay. 4 tanesini saydım. 5.si ne hatırlamıyorum ama sanırım çekerken hatırlarım. 3 pantolon elediğim için bunlardan ikisinin yerine koymuş gibi düşüneceğim kendimi. Yani birisini zaten alabilirdim. Geri kalan 4 tanesi ekstra oldu. Bu 5 pantolondan bir tanesi ihraç fazlası ürünlerin satıldığı bir yerden ama bir markalı bir şey değil. Bana biraz büyük geliyor. Böyle fazlalık olan malların arasından buldum. Bence çok güzel ama biraz tadilata ihtiyacı var. Çok ucuza aldım bu arada. 3 tane kazak almışım. Bir hırka aldım. 2 hırkanın yerine ekledim bunu da. Bir tişört, bir tane pijama altı aldım. Bu pijama altı da aynı yerden. Bunu da gayet uygun fiyata aldım. Bunlar çok fazla para harcamadığım kategori. Yani bunları da yeni açılan bir butik buldum evimizin yakınlarında. Outlet gibi. Oradan aldım. Çok uygun fiyata satılıyordu. 2 tane takım aldım bu ay. Bir tanesi hediyeydi. Bayram hediyesiydi. Bir tane takımı da şu şekilde almışım. Ben bayramlık bakmaya gittiğim yerde bir tane elbise gördüm. O elbiseyi denedim ama aklımda denediğim takım vardı. Ama arada kaldığım için bir şekilde satan kişiler de beni ikna ettiler ve elbiseyi almış bulundum. Ama çok yüksek bir fiyata aldım. Ve de o elbiseye normal şartlarda o parayı vermeyeceğim için biraz içimde kaldı. Çünkü günlük hayatta çok fazla giyeceğim bir elbise değil. Çok benim tarzım değil. Daha uygun fiyatlı olsaydı alabilirdim. Ama bu kadar yüksek fiyata bu elbiseyi almış olmak, hem de aklımda hiç bayrama öyle bir şey giymeyi düşünmeden almış olmak biraz içime oturduğu için gittim o elbiseyi değiştirdim. Ve yerine günlük giyebileceğim kaliteli kumaştan bir alt üst takım aldım. Üstü şu an üstümde. Şöyle çok görünmez ama Bu da bence hani bilmiyorum, belki bunu da direkt görseydim almazdım ama iade yoktu. Değiştirebileceğim tek aklımdaki ürün de buydu. O yüzden bunu kendim aldım. Sonra gittim diğer takımda bayramlık olarak aldım. O yüzden bu ay aldığım çoğu şey için pişman değilim aslında. Hatta hiçbir şey için pişman değilim. Sadece o elbiseye basiretim bağlanıp o parayı verdiğim için pişmanım. Burada da şöyle düşünüyorum. Bazen gerçekten de istediğiniz kadar bilinçli olun. O an öyle bir şeye giriyorsunuz ki ben bunu nasıl aldım diyerek alıyorsunuz. Bence çok yapılacak bir şey yok. Yani batmıyorsanız eğer o paranın çıkacağı varmış zaten. O şekilde çıksın yeter ki. Daha farklı şekillerde de çıkabilirdi. Değiştirip bunu aldım. Bu da olmuş oldu elimde. 3 tane şal aldım. Bunlardan bir tanesi hediye, annemin hediyesiydi. 2 tanesini kendim aldım. Instagram'da paylaştım. Bu arada elbiseyi de paylaşmıştım. Şallarımı da paylaştım. Bu kombinlerimi vesaire Instagram'dan aldığım yerleri paylaşıyorum. Takip etmek isterseniz de buraya ismimi bırakıyorum. Bu ihraç fazlası ürünleri satan yerden bir tane pijama takımı aldım. Alt üst müslin kumaş. Ya müslin kumaş ya da waffle kumaş olarak geçiyor olması lazım. Şu an dokusunu çok hatırlamıyorum. Çünkü yazlık bir takım. Hiç giymedim daha. Yıkadım duruyor. Çok beğenerek aldım. Beyazı vardı, bir de mavisi vardı. Ben beyazını aldım. Mavisi de güzeldi ama beyazını almış bulundum. Bir tane bluz aldım aynı yerden. Bir yazlık fiyonklu bir bluz. Belki sezonluk giyerim. Daha sonra bilmiyorum. Üzerimde duruşuna ve konforuna bağlı. Çünkü saten bir bluz ter konusunda yani soru işaretlerim var. Saten ürünleri yazın giymek birazcık, hele üst giyimdeyse birazcık sıkıntılı olabiliyor. Bir tane de ayakkabı aldım. Bu da yine hediyeydi. Bayramlığımın altına aldım bu ayakkabıyı. Bu düğün dernek zamanları böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bazı şeyleri de mazur görüyorum bu süreçte. Kendime o kadar yüklenmiyorum. Çünkü bazı şeyler alınıyor yani. Şimdi totalde kıyafet kategorisi artı 15 elden çıkarttıklarımla. Aldıklarımda eksi 15 nötrleyenleri de saydım. Yani toplamda sıfıra ulaşıyorum. Ayakkabı çanta kategorisinden de totalde 4 puan eklemişim haneme. Geçen aydan 20 puanım vardı. Artı 4 puan da bu aydan ekleniyor. 24 puana ulaşıyorum. Önümüzdeki ay veya bundan sonraki dönemlerde böyle olacağını düşünmüyorum. Hatta sene sonunda eksiye bile düşebiliriz. Çünkü bu ay bayağı dolap elemesi yaptım. Hani bundan sonra ne kadar, belki bir kere daha elerim taşınmadan önce. O zaman da biraz çıkar ama daha fazla artıda olacağını zannetmiyorum. Kozmetik kategorisine gelelim. Elden çıkardığım ürünlerim var. Bu ay bir güneş kremi elden çıkardım. Bir göz kalemi elden çıkardım. Bir de şampuan elden çıkardım. Bitirdiğimi hatırlamıyorum. Şampuanı not almışım. Muhtemelen elden çıkarmışımdır onu. 5 tane tester bitirmişim. Bir C vitamini serumu bitirmişim. Project Pan videolarımı izliyorsanız bir tane aydınlatıcı bitirdim. Low buy kurallarına dönecek olursak eğer bir ürün bitirdiğim zaman yerine yenisini, iki ürün penlediğim zaman aynı kategoriden yine yerine yenisini alma hakkım vardı.
Bir tane aydınlatıcı bitirdim. Bir pudra peni gördüm. Bir de kontür peni gördüm. Bu ikisi tek olarak saymıyorum. Puan olarak ekleyeceğim sadece. Ama kendime bir likit aydınlatıcı alma hakkı tanıyorum. Çünkü elimde krem likit formda hiç aydınlatıcı kalmadı. Sadece tozlarım var. Onların da bazılarının penine vurdum. Bir tanesinin galiba. Diğerlerini de azaltmaya çalışıyorum. Ama likit bir aydınlatıcı alma hakkı tanıyorum kendime. Aldığım ürünlere gelirsek 2 tane parfüm aldım bu ay. Bu parfümleri direkt kendi satıcısından veya Sephora'dan vesaire almıyorum. Boykot olduğu için. Ama dolapta bulursam, orijinalliğinden emin olursam o zaman bazı şeyleri değerlendiriyorum. Her kategoride değil, giyim kuşamda çok mesela yapmıyorum onu. Oradan bir şey alma ihtiyacı duymuyorum çok fazla. Çanta vesaire değilse belki çantadan, çanta, ayakkabı bu tarz şeylerde belki yapılabilir. Ama parfüm kategorisinde ya işte Masent, Med Parfüm gibi yerlere yöneliyorum. O yüzden de bu tarz yerlerde de bulabileceğiniz için önerilerini yapıyorum. Ya da dolap, parfüm mezatları oluyor mesela oralar. Oralardan alışveriş yapıyorum ben. 2 tane parfüm aldım bu ay. Bu aydan dediğim Mart ayı yani. Şivek ve Miseca'dan PR paketlerim geldi. Bu ürünleri zaten size tanıttım. Bunlarla alakalı videolar çektim. Bilgilendirici videolar hazırlıyorum. Bunlar benim için işte hediye gelen ürünler gibi değil. Ürünleri deniyorum ve bilgilendirici şekilde sizlere sunmaya çalışıyorum. Zaten aslında genelde Instagram'da cilt bakım içerikleri üretiyorum ama burası biraz daha cozy olduğumuz, cilt bakım, Project Pan, Low Buy gibi içeriklere yöneldiğimiz bir ortam olarak evrildi. Cilt bakım içerikleri burada çok fazla izlenmiyor ama yapmayacağım anlamına gelmiyor. Birkaç video öncesinde bir cilt bakım videosu yayınladım. Lütfen onu izleyin. Orada çok güzel ürünlere ve değiniyorum. Bu Şivek ve Miseca ürünlerine de değiniyorum. Orada gösteriyorum bu ürünleri size. Cidden inovatif ürünler olmuşlar. Hatta birazdan bir reel çekeceğim ve orada da değineceğim yine. Birkaç ürününe değineceğim. Makyaj için konuşacak olursam eğer artı 8 puandayım. Aynı zamanda yeni bir tane aydınlatıcı alma hakkım var. Onu puan olarak eklemedim. Kozmetik kategorisi bu ay totalde artı 5 puanda. Makyaj kategorisi artı 4 puanda. Geçen ayla birlikte toplamda artı 14 puandayım. Kişisel bakım kategorisi için bu ay artı 1 puan ekliyorum. Toplamda ise 23 puana ulaşıyorum. Şimdi bu ay ekstra olarak bir kategoride daha güncelleme geçeceğim. Takı kategorisine geleceğim. Aksesuar, takı. Bu kategoride elemeler yaptım. 5 tane bileklik, 5 yüzük, 1 zincir, 3 küpe, 2 de kolye ucu elden çıkardım. Toplamda artı 16 puandayım takı kategorisinde. Takı alır mıyım bilmiyorum. Almam muhtemelen. O yüzden bu kategoriyi hep sabit tutacağım. Ama giriş kurallarında da bahsetmiştim. İhtiyaç olması durumunda buradan da harcayabilirim demiştim.
Belki takı alırım, evet. Belki başka bir şey harcarım, bilmiyorum. Eksi puana düşmem halinde buradan da harcayabilirim. Ama şu an için o da ekstra olarak duruyor yani. Şu an ellemiyorum bu kategoriye. Mart ayı güncellemem bu şekildeydi. Şu anda ben Nisan ayının güncellemelerini tutuyorum bile. Nisan ayı için şu an iyi gidiyorum yani bir sıkıntım yok. Sizin low buy güncellemeleriniz nasıl gidiyor? Ben bunu çok merak ediyorum. İçinizde no buy yapan var mı? Bunu da çok merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sanki Nisan ayının başlangıcında çok fazla indirim oldu gibi düşünüyorum. İndirimden bir şeyler aldım ben ama tabii ki onları Nisan ayında paylaşacağım. Bu arada bu indirimleri takip ediyor musunuz? İndirim haberi duymak istiyor musunuz? Aldığım şeyleri paylaşmamı istiyor musunuz? Yani kozmetik, giyim olur vesaire. Bunları istiyor musunuz? Lütfen bana söyleyin. Belki bir Telegram kanalı kurabiliriz. Çünkü ben Instagram'da az takipçiye sahip olduğum için şu an kanal açamıyorum. Ama Telegram'da belki böyle bir şey yapabiliriz. Ama Instagram üzerinden de beni takip ederseniz sevinirim. Çünkü orada çok daha aktifim. Topluluk kısmını çok fazla aktif kullanamıyorum. Çünkü telefondan ulaşım yok ona. Daha bilgisayar, tablet gibi ortamlardan paylaşım yapabiliyorsunuz. O da sürekli anlık olarak çok mümkün olmuyor. Yakın zamanda güncelleme gelir diye düşünüyorum. Ama Instagram üzerinden çok daha iç içe olabiliriz. İletişimde kalmayı ben istiyorum açıkçası. YouTube'da çok güzel bir kitlem var. Yorumlarda çok sadık bir kitlem olduğunu düşünüyorum ve aşinayım da açıkçası. Yeniler için de bu arada merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ilk defa geldiyseniz eğer. Bu videoda biraz odak problemi olmuş olabilir. Bazı yerlerde gitmiş gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Editlerle vesaire halletmeye çalışacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bırakırsanız, beğeni butonuna tıklarsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.